Bugün sizlere Android telefonlarda Google Earth APK'sı nasıl indirilir onu göstereceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de Google Earth'ı indirmek yasak. Play Store'dan indiremiyorsunuz. Bunun için harici bir bağlantıdan bir link aracılığıyla bu APK'yı indirip telefonumuza kurup kullanmaya başlayacağız. Bu linki videonun altına bırakırım ben. Google aramaya yazacağız. Arama kısmına Google Earth APK yazıyoruz ve Google Earth.tr Updown sitesinden Android için 934.05 sürümü bu siteye tıklıyoruz. Birinci sırada gelen siteye. Bu sitenin linkini videonun altına bırakacağım. Burada en son versiyon kısmına tıklıyoruz. Altta bulunan indir seçeneği var, en altta bulunan indir seçeneğine tıklıyoruz. Ve gelen uygulama dosyasına indir diyoruz. Burada bize bir uyarı verecek. Güvenlikle alakalı bir uyarı verecek arkadaşlar. Önce onu kabul etmemiz gerekiyor.